Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz Harikalar Diyarı'nı gezmeye devam ediyoruz. Bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bak oğlum. Süpermen, Batman gördün mü, tavşan? Bak, şuna bakar mısın, ne kadar tatlı. Gördün mü? Aras bak, Çuçu gidiyor. Bak, Aras Çuçu gidiyor. Gördün mü anneciğim Çuçu? Sen de binmek ister misin? Biz de binelim mi Çuçu'ya? Tamam binelim gel. Birazcık gezelim sonra Çuçu'ya binelim. Gel bakalım. Burada evet annem, biz de bineceğiz Çuçu'ya. Birazcık karakterleri gezelim böyle. Bak buradaki karakterlere de bakalım. Tabii ben çoğunun ismini unuttum. Hep izlediğimiz çizgi filmlerde ama. Bak Çuçu. Gördün mü, Çuçu gidiyor. Aras bak, bu kocaman adamı gördün mü? Bak deve, bak bak. Ha, Çuçu'ya binmek istiyorsun. Tamam biz bir sonraki tura binelim, tamam mı? Biz bir sonraki turda binelim. Tamam anneciğim, biz de bineceğiz. Gitti ama gelecek. Gelecek gelecek, biz de bineceğiz. Bak Haydi var burada.